Onlar görürler, siz gösterin.
Yok oldu. Ha, tamam.
Ha, tamam.
Ha, gördüm, tamam.
Ha.
Ben size şu anda elimde gördüğünüz besinle et yedireceğim.
Peki bu pahalı bir şey mi?
Bakın bu et. Hayır. Bu et bir kere etten daha ucuz her şeyden önce. Ve bu piştiği zaman inanılmaz bir manzara oluşturuyor. Nasıl bir manzara mı?
Ay söyleyeyim ya.
Şeyden <laughs> yok yok yok, söyleme.
Tamam, ne olduğunu söyleyeceğim sonra.
Söyleme. Söyleme, şuna başlayalım.
Ama ben çok şaşırmıştım, tamam mı? Bunu aldık.
Evet.
Mutfağa gittik biraz sonra.
Pişerken burada gördüğünüz görüntüye inanamayacaksınız ama en önemli özelliğine bir et, bir proteinden bahsediyoruz. Herkesin çok kolay bulup yapabileceği. Ama madem reklama 3 dakika var, bunu pişirmeye şu anda başlayamayız. Reklamdan sonra bizde eğer kalırlarsa seyircilerimiz, bunu pişirme yöntemi ve piştiği zaman ortaya çıkan tablo inanılmaz.
Hem ne olduğunu söyleyelim hem de pişirelim.
Aynen döner gibi de bir kokusu var. Onu da söyleyeyim. Biraz sonra göreceksiniz. Kebap gibi bir kokusu var. Onu da söyleyeyim.
İyiymiş.
Kokusu da öyle.
Fiyatı daha uygun. Aynı zamanda tok mu tutuyor?
Evet. Aynen öyle. Aynı zamanda tok tutuyor. Caner onun özelliğini de çok iyi bildiği için onun özelliğini Caner anlatacak zaten size.
Harika. Ne yapalım?
Ama biz şey yapalım. Caner'i zayıflatan besinlerden anlatabildiğimiz kadarını anlatalım. Kalanını yayından sonra devam ederiz.
Peki şimdi bu arkamızda gördüklerimiz Caner'i zayıflatan besinler mi bunlar?
Evet. Şimdi aynen öyle.
Tükettiği.
Sırayla.
Caner'cim gel böyle. Gel böyle.
Gel istersen sen sevgili Zahide, sen aç.
Hah.
Şimdi Caner'i zayıflatmasında kullandığımız 6 tane, yani 40 kilo vermesinde, arkadaşlarım altyazıyı sürekli tutacaklar orada, ondan eminim.
Buradan başlayalım o zaman.
40 kilo vermesinde kullandığımız besinleri anlatıyoruz.
Dur oradan başlayalım.
Caner'e 40 kilo vermesini sağlayan, yardımcı olan besinleri anlatıyoruz. Şimdi birincisi.
Harika.
Dünyanın en kolay besinlerinden bir tanesi geliyor.
Bunları ihmal etmeye başladık son zamanlarda.
Evet.
Oysa evimizin baş tacı olması gereken...
Şöyle göstereyim. İki tanesi.
Ben çıkartayım müsaade ederseniz. Çıkartayım mı?
Çıkarabileceğim mi? Tabii çıkarabilirsen. Arkadaşlarım onu oraya nasıl koymuş ki çıkaramıyorum.
Gerçekten bunu nasıl koydunuz arkadaşlar böyle içine ya?
<laughs> Neyse buradan gösterelim.
Size inanamıyorum.
Buradan gösterelim.
Aa, yok vallahi çıkartamadım.
Buradan gösterelim. Nasıl koydularsa çıkmıyor. Bir tanesi, evet, şöyle gösteriyoruz. Kırmızı mercimek. İkincisi ne? Görüyor musunuz? Siz görmüyorsunuz. Kuru fasulye. Kırmızı mercimek ve kuru fasulyeyi haftanın 2 günü mutlaka besin olarak tutacaksınız. Ama şimdi mesela mercimekle fasulyenin en büyük sıkıntısı nedir? Mesela 5 dakika önce karar verip 5 dakika sonra mercimek yapabilir misiniz ya da kuru fasulye? Yapamazsınız. Isıtmanız lazım. Islatmanız lazım onu. Ben şimdi size öyle bir biraz sonra, süpersin.
Çıkardım.
Biraz sonra öyle bir mercimek türü göstereceğim ki yarım saatin içinde karar verdiğinizde pişirme şansınız olacak. Böyle bir besinden bahsedeceğim.
Böyle bir mercimek mi var?
Dolayısıyla var. Böyle bir mercimek var.
Bunu biz haşlarız geceden, bir suyu atılır. Zaten bu biraz şişirir de.
Yok. Yarım saatte pişirecek bir besin. Şimdi 5 tane daha Caner'in zayıflamasına yardımcı olan besinimiz var.
Bunlar ucuz.
Sivilcelerimiz var, ucuz sivilce tariflerimiz var. Kirpiklerinizi dinç gösterme tariflerimiz var. Özellikle bel bölgesinde kalınlık hissedenler için orayı inceltme tariflerimiz var. El ayak problemleri, kabızlık problemleri var.
Hepsi
Var da.
var. Bir tane de ben söyleyeyim, bademcik problemleri olanlar da çocuğunda ya da kendinde lütfen bizi takip etsin. Az sonra buradayız efendim.
Doktor Gürkan Kubilay bizimle beraber, tekrar günaydın efendim. Sağlıklı yaşam tüyoları almak için çok sorumuz var. Sevgili Caner daha 16 yaşında 110 kilodan 40 kilo vermiş ve ideal kilosuna kavuşmuş gencecik bir arkadaşımız. Caner'i konuşturacağım. Caner'in özellikle az önce başlamıştık saymaya, kullandığı besinler var bu 40 kiloyu verirken.
6 tane besin. Birinciyi saydık. Hatırlatmak için tekrar söyleyelim. Kuru fasulyemiz ve mercimeğimiz vardı. Caner saysın aslında. Caner ikinci ne? Sen söyle, biz çıkaralım.
Kara lahana.
Kara lahana.
Kara lahana.
Çok mu sık tükettin kara lahanayı?
Evet hocam çok sık verdi.
Özellikle mesela vücutta bunlar antioksidan maddeler. Ha bir de şunu unutmayın, bir besinin rengi ne kadar kırmızıya siyaha dönüyorsa antioksidan, yani içindeki yaşlanma karşıtı besin de o kadar çok demektir. Kırmızı ya da kara lahana şeklinde tüketebilirsiniz. Kırmızı ya da tabii salata yapabilirsiniz, her türlü besinin içine koyabilirsiniz.
Salatasını mı yapalım kara lahananın?
Ben mesela her türlü sebzenin içine koyuyorum. Çok da seviyorum. Çok sevdiğim bir şey. İnce ince salata yapıp çok az bir çay kaşığı zeytinyağıyla çok ince ince kıymık şeklinde doğrayıp her salatamın yanına mutlaka koyuyorum. Ama zayıflamak isteyen insanların mutlaka besinlerin içerisinde olması gereken bir şey. Ve Caner'in de o verdiği 40 kiloya en büyük desteklerden bir tanesi.
Harika. Bunu tuzla minik minik doğruyoruz. Tuzla ovalıyoruz. Bir lezzetli oluyor, bir güzel oluyor. Tavsiye eder misiniz?
Evet. Kesinlikle söylediğin çok az tuzla tabii.
Hepsini yapalım.
Onu da bunun içine koyalım, yerine koyalım.
Çok az tuzla. Tamam.
Üçüncüye gelelim. 6 besinden bahsediyoruz.
Üçüncüye gelelim.
Karpuz.
Caner'e 40 kilo verdiren besinlerden. Neydi üçüncü?
Bu arada Caner'in <laughs> nasıl söyledi?
Üçüncüsü karpuz.
<laughs> Söyledi Caner.
Pardon.
Karpuzu çok kullandık özellikle yazın. Evet. Neden çok kullandık? Çünkü sıvı ihtiyacını karşılamak bir kere önemli olan. Tatlı ihtiyacını karşılamak. Bir de karpuzun en sevdiğim tarafı nedir biliyor musunuz? Yediğiniz bütün besinler tarladan vesaire geldiği için üstlerine biliyorsunuz böcekten vesaire korunmak için pestisit denen onları yok eden şeyler sıkarlar. Maddeler sıkarlar. Karpuz bunları içine alma konusunda en cimrisidir. Yani karpuz içi çok sağlam. Bu tür böcek zehirlerine vesaire en az alan besindir. Bu anlamda da çok güçlü bir besindir ama tatlı ihtiyacı ve sıvı ihtiyacı için ha bir şey daha var, likopen, aynen domatesteki gibi erkek hastalara da çoğunlukla veririm.
Aklınızda olsun.
Çünkü likopen prostat kanserine karşı 2009 Journal of Oncology diye bir dergimiz var bizim. Orada da yayınlanmış, hakikaten likopen çok önemli bir madde.
Güzel, peki.
Dedik. 4 numaralı maddeye geçiyoruz. Neydi 4 numaralı madde?
Caner'in bu arada günlük iki gününü de, yani günlük nasıl beslendiği iki gününü de ekranın sağ tarafına vermeye başlayabiliriz.
Yoğurt. Evet, Caner'e 40 kilo verdiren liste diye kenardan arkadaşlarım Herkes için daha kolaylık olsun diye burada tek tek besinleri söylüyoruz ama bize ekranları başında izleyen izleyicilerimiz de şu andan itibaren Caner'in üstüne tabii keşke bir başlık yazsaydık arkadaşlar.
Görelim. Ha. Harikasınız.
Birinci gün ama neyin birinci günü?
Yazarız.
Onu bir yazarsak.
Caner'in beslenme tablosunu görüyoruz. Tek tek hani nasıl bu 40 kiloyu verdi daha 16 yaşında bu genç arkadaşımız görüyoruz.
Aynen. Caner'e 40 kilo verdiren liste diye başlangıç 2 günde olsa herkes bunu buradan takip edebilir. Yoğurdumuz var ama nasıl yoğurt? Yağ var mıydı bunda Caner?
Hayır, yağsız yoğurt.
Yağ yoktu.
Yaz.
Neden yağ yoktu? Caner'in kolesterolü yüksek olabilir mi?
Daha 16 yaşında.
Olabilir. Trigliserit yüksek olabilir mi? Hayır. Peki niye yağsız yoğurt verdim ben Caner'e? Şunun için. Çünkü yağsız yoğurt özellikle Caner'in gibi yapısında olan genç insanların açlık hissi çok daha yüksek olur. Onu kapatabilmek için yoğurdun yağsız olanının daha çok proteini vardır. Ne kadar çok protein, o kadar çok tokluk hissi. Dolayısıyla evlerinizde özellikle Caner niye burada? Biraz sonra Senay kızım da gelecek. Niye? Çünkü önümüz sömestr. Özellikle anne babalara da seslenmek istedik buradan. O yüzden bu yaş grubundaki çocuklarımız var. Dolayısıyla
Şöyle, bunun tabii ev yoğurdu olduğunu söylemeye gerek yok.
aynen öyle.
Ev yoğurdu yapın anneler, babaanneler, nineler, ev yoğurdu en güzel besin.
Yağsız. Aynen. Aynen. Ekran başındaki hanımefendi ve beyefendiler için de oradaki listeyi biz seslendirelim.
Probiyotikleri de muhteşem.
Şu anda Caner'in 40 kilo vermesine yardımcı olan listelerimizden başlangıç listesini sizler görüyorsunuz. Birinci gün, ikinci gün diye görünce şaşırmayın, bu nedir demeyin. Evet, bir tane.
Reklama gitmeden önce size bir şey gösterdik ya böyle minik minik tanecikli tanecikli.
Ha, onu yapacağız. Onu bir daha dur gösterelim.
Neydi o ama neyse.
Şimdi onu şimdi göstereceğiz, onu pişireceğiz. En önemli şey, onu söylemeyelim orada gizliliği olsun.
Ha.
En önemli şey biraz sonra et yerine kullanacağınız etten daha kaliteli bir protein göstereceğim size. Şu elimdeki bu. Birçoğunuzun bunun tiryakisi olacağınızdan eminim bakın. Biraz sonra anlatacağım. Zayıflamak isteyen birçok insanın, sadece zayıflamak için değil, kansızlığı olan birçok insanın bunun sadece kalsiyum eksik olup menopozdaki hanımların, sık kas ağrıları olan, kas seyirmeleri olan, ya ikide bir bacaklarıma kramp giriyor diyen kadınların biraz
Ha, tam sizlik. Kramp mı var? Ver mikrofonu Ali abi.
sonra
Bak kramp için de birebirmiş madem.
ben de o arada şey çalayım.
Hemen mikrofonu.